Günaydın arkadaşlar. Bugün skuter'a yeni başlayacak arkadaşlar için pratik bilgiler vereceğiz. Motorumuz şöyle elli cc bir ufak bir motorumuz arkadaşlar. Ee, bunlar B sınıfı ehliyetle kullanılabiliyor arkadaşlar. Bu bilgileri de verelim. Sigorta gerektirmiyor. Ee, ayrıyeten M T V'den muaf geçiyor. Sadece yakıtını koyup gezebilirsiniz arkadaşlar bunlarla. Şöyle üstüne çıkalım. Pratik bilgilerden ben size bahsedeyim. İlk başlayacak arkadaşlar için şurada gaz kolumuz var. Ön fren manetimiz var. Şurada lamba butonlarımız var. <clears throat> Şurada marş butonumuz var arkadaşlar. Bu tarafa geçecek olursak. Bu tarafta da e, e, normal kısa farlar yanarken şuna bastığınızda uzun fara geçiyor. Kısa uzun geçişimiz burada. Şurada mesela sinyal hattımız var. Sağa sola sinyal verebiliyorsunuz. Burada da kornamız var arkadaşlar. Bir çalıştırıp isterseniz bir bakalım, hem de nasıl çalıştığına bakalım. Bazı motosikletlerde mesela e, ayak marşı açıkken motor marş yapmaz arkadaşlar. E, bu da bilgi olsun size. Şöyle kontak anahtarımızı takıyoruz arkadaşlar. Şöyle yakınlaştıralım. Şu şekilde bir tık çeviriyoruz marş pozisyonunu. Şimdi ön frenimizi sıkmadan çalışmaz motorumuz. Ön frenimizi bir yandan sıkıyoruz. Bir yandan da marş butonuna basıyoruz. Böyle çalıştı arkadaşlar. Gaz verebilirsiniz şöyle. Şimdi buraya ne kadar gaz verirseniz o kadar hareket eder. E, gazdan elinizi çektiğinizde motosiklet yavaşlamaya başlar arkadaşlar. Şimdi e, kornamızı mesela test edelim. Şey, kornamız bu taraftaydı, pardon. Mesela şimdi farlarımızı yakabiliriz. Şöyle göstereyim ben size. Farlarımız yandı. Şimdi uzunları gösteriyorum. Uzunlara geçti. Normale geçti. Farlarımızı kapatalım. Sinyal verirken mesela şurada sola sinyal veriyorum arkadaşlar. Sola sinyalimiz yanıyor. Bakın. Bunu kapatmak için şu ortadaki beyazı basmamız lazım. Beyaza basıyoruz. Sinyalimiz kapandı. Şimdi sağa sinyal vereceğiz. Gördüğünüz gibi sağ sinyalimiz yanıyor. Basıyorum ve kapanıyor. Sistem bu kadar. Ee, fazla bir zorluğumuz yok. Ee, basit. Ee, sadece gazımız var, frenimiz var. Ee, şimdi bir de yola çıkalım, test edelim. Yolda bir izleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yola çıktık şu anda. Şimdi gördüğünüz gibi gazımızı açıyoruz ve çıkıyoruz. Yolumuza devam ediyoruz.
Şimdi elimizi gazdan çekeceğiz. Bakın motosiklet zaten yavaşlıyor. Gazı açtığımızda gidiyoruz. Gazı bıraktığımızda yavaşlıyor ve frenle durabiliriz. Şöyle frenle durduk. Bu pratik bilgilerin daha sık gelmesini istiyorsanız kanalımıza destek verirseniz, abone olursanız teşekkür ederiz arkadaşlar. İyi günler dilerim.